Su mu istenmiş?
Evet abi.
Su mu istenmiş?
Nerede kaldın?
Anca.
Ya Yunus'uma bir şey olursa?
Kusura bakma Nurten. İnandırıcı olmazsa seni öldürürler.
Mahmut. O nasıl vurmak öyle? Elin kırılsın.
Bana bir daha Mahmut demeyeceksin. Unutma. Hızır'a Bülent ismini duydum diyeceksin.
Evet Nazlı, seni dinliyorum.
Ben bugün bir iş görüşmesine gittim. Çok güzel geçti görüşmem.
Güzel. Sevindim. Nerede istiyorsan çalışabilirsin.
Evet, ben de böyle düşünmüştüm zaten. Adamlar beni işe alacaklarını söyledikten birkaç saat sonra geri aradılar. Özel hayatımdan dolayı beni işe alamayacaklarını söylediler.
Kimmiş onlar?
Kim olduklarının bir önemi yok Hızır. Bugün bir iş yerinden reddediliyorum. Dün bir restorandan kovuluyorum.
Kimmiş onlar dedim.
Ne önemi var? Bunları bana biri yaptırıyor mu? Bunun bir önemi var.
Meryem'e mi kastediyorsun?
Kimseyi kastetmiyorum. Seni kastediyorum.
Hı. Sence oradan bakınca böyle boş beleş bir adam gibi mi duruyorum ben? Ha? İşi gücü bırakıp eline telefonu alıp akşama kadar restoranları, mimarları arayıp bunu işe almayın diyen bir adam gibi mi duruyorum? Öyle mi görünüyorum?
Sen yaptırmadın yani. Seninle bir alakası yok.
Hasbinallah.
O zaman niye her şeyin altında beni arıyorsun? Hani ben bulmuşum ya boşanma avukatını.
Bul bulma. Önemli olan o değil. Arkadaşın olduğunu gelip bana söylemedin. Ben artık bu entrikalardan bıktım.
Asıl ben. Asıl ben senin ve ailenin entrikalarından bıktım.
Ailemle ilgili düzgün konuş.
Ben senin neyinim? Bir dönem eğlendiğin, kandırdığın herhangi bir kadın mıyım ben?
Çocuğumun anasısın. Az önce sevdiğim kadınsın.
Gerisi yok.
Gerisini senden isteyen de yok. Yoluma çıkma, yeter. Ben kendi yolumu bulurum. Çıktım Nurten Hanım, geliyorum ben.
Abla. Yunus kaçırdılar.
Ne, ne diyorsun, ne kaçırması? Ne diyorsun Nurten?
Alo, ne oldu?
Y- Yunus kaçırdılar abi. Ev bastılar. Kapıdaki adamları da öldürmüşler.
Bülent'im. Kim oğlum bu bebek?
Torunun ana.
Oğlum niye bir çocuğun olduğunu söylemedin bana?
Onu benden kaçırmışlardı. İlker abi sağ olsun yerini yurdunu buldu da ben de evladıma kavuştum.
Ah yavrum, oğlum bu aç mıdır, tok mudur? Adı ne bunun?
Mahmut. Dedim ya sana. Bir ikizim vardı. Adı Mahmut'tu. Onun ismini koymuşlar.
Mahmud'um, oğlum, yavrum. Akıllı oğlum benim, güzel oğlum benim. Ay canım.
Akıllı değil mi anne? Çok akıllı.
Akıllı oğlum, akıllı.
Tamam tamam geliyorum.
Ne, ne oldu? Ben de geleyim mi?
Yok yok Özgür. Duyduğum tek isim Bülent'ti abi.
Yüzünü gördün mü bu Bülent'in?
Yok, görmedim. Şapka, maske gibi bir şey takıyordu.
Kim lan bu Bülent? Kim? Vehbi. Bana bu Bülent'i bulun.
Tamam reis.
Bacım, ayıptır sorması, seni niye öldürmedi bunlar?
Ben çocuğu tutuyordum. Yunus'umu kucağımdan çektikleri gibi vurdular bana. Kaçtı.
Ablacığım, bak. Vurdular diyorsun. Sonra kaçtı diyorsun. Anlamadım şimdi bunlar kaç kişiydi?
Benim gördüğüm iki kişiydiler. Bana bir tanesi vurdu.
Hızır. Bana oğlumu bul. Oğlumu bana bul Hızır. Bul oğlum bana. Oğlumu bana bulun. Gerekirse beni öldürsünler. Ama oğlumu bana bul. Ama oğlumu bul.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.